Videoma hoş geldiniz. Size bugün Shift F5 yöntemi, yani dolgu yöntemi, resim üstü yazıları, SFX'leri nasıl sileceğiz onu göstereceğim. Bunun 3 farklı şekli var. Öncelikle şöyle hemen şuradan bakıyorum. Sihirbazlık değneğimi aldım. Burada bir yazı var. Ne yapıyorum? Katmanımı seçtim. Fontuma sol tıkladım. Sonra Shift'e basılı tutarak diğer harflerimi de seçiyorum sırayla. Sırayla seçtikten sonra hemen geliyorum. Yukarıda üst menüde seç kısmı var. Tıklıyorsunuz. Değiştir, genişlet diyorsunuz. Buradan size diyor ki kaç piksel genişleteyim. Bunu hemen ne yapıyorum? Bakıyorum burada bana 3 piksel yeterli. Tamam diyorum. Sonra böyle bir şey yapıyor işte. Fontun dışına doğru böyle bir genişletiyor kendini. Ne yapıyorum sonra? Shift F5 yapıyorum. Böyle bir ekran karşılayacak sizi. Burada size bu şekil görünmez. Arka plan rengi der. Siz bunu içeriye uygun yapın. Burayı tikleyin. Genelde tiklenir. Siz yine de kontrol edin. Burası normal. Opaklık %100. Transparanlığı koru. Tikli değil. Aynı bu şekilde ayarladıktan sonra tamam diyorsunuz ve tertemiz sildiniz. Bunun 3 farklı yolu var. Yine siliyorsunuz ama 3 farklı yolu var. Misal burada ne yaptım? Tek tek sihirbazlık değneğiyle seçtim. İstersem giderdim. Burada şey yapardım. Kement aracını alır. Bu şekil yazımı alanın içine alırdım. Veya giderdim burada dikdörtgen aracımı alır. Yine aynı şekilde böyle yazımı alanın içine alırdım. Bunlar da yine dikkat ediyorsunuz. Eğer tek tek böyle seçmeyeceksiniz. Yapmanız gereken şu. Şuna dikkat edin. Sakın gidip şöyle dipten seçmeyin fontunuzu. Böyle biraz araya boşluk bırakarak seçin ki şey yapmasın. Yani fontun yazısını, rengini alıp da mahvetmesin sahneyi. Böyle direkt seçip de Shift F5 yaptınız mı tamam dersiniz, gider. Benim size önerim sihirbazlık değneğiyle şöyle, şöyle tek tek tıklayın fontunuzu. Eğer fazla font varsa, yani o çalıştığınız yerde mesela şuradaki gibi çok font varsa, çok uğraşmak istemiyorsanız belki farklı bir şekilde ne bileyim dikdörtgen aracı, kement aracı, onunla da seçebilirsiniz daha hızlı olması açısından. Benim bunu size özellikle sihirbazlık değneğini kullanmanızı söylememin sebebi bu daha detaylı ve daha temiz sildiği için gösteriyorum. Ne yaptım? Sihirbazlık değneğimi aldım. Fontumu tek tek harflerini seçtim. Ardından seç kısmına geliyorum. Üst menüden değiştir, genişlet diyorum. Piksel ayarlıyorum genişletme oranını. 3 piksel bana yeterli. Tamam diyorum. Böyle genişletiyor. Ardından Shift F5 tamam diyorum ve sildiniz. Hayırlı olsun. Sonra bu yöntem bu arada ister webtoon ister manga temizleyin. Yani kısaca ister renkli olsun ister renksiz olsun. İkisinde de çalışan bir yöntem. Hiçbir sorun yok. Yani çok gayet iyi temizliyor. Tabi arkada bir renk cümbüşü ya da çok fazla sağdan soldan şeyler yoksa, çizgiler yoksa çok güzel bir şekilde temizliyor. Hemen geliyorum. Bir tane tıkladım harfime. Sonra shift'e basılı tutarak diğer harfleri de noktalarda dahil seçiyorum. Sırayla A, P, P seçiyorum. E, R, hop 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 hop. Şöyle hızlıca. Bunu da seçelim. Bunu da, bunu da. Sen de gel, sen de gel. Sen de bizim oralısın. Hop seçtim. Noktayı dahi seçtim. Burada ne var? Kontür var. Kontürünü de seçmek istiyorum. Hemen geliyorum. Fontu seçtikten sonra sihirbazlık değneğiyle seç kısmı var. Üst menülerde seç kısmı. Değiştir, genişlet. Buradan bakıyorum. Ne lazım bana? Bana 5 piksel genişletse bana yeterli diyorum. Tamam basıyorum. Tamam bastıktan sonra genişletiyor. Kontürü de aldı. Şu an gördüğünüz gibi. Yani fontu kontürüyle beraber alanın içine aldı. Bütün font şu an seçtiğim alanın içinde. Hiçbir sıkıntı yok şu anki görüntüde. Ne yapıyorum? Shift F5, pardon F4 yaptım. Shift F5 bastıktan sonra dolgu ekranım geldi. Önceden ayarladığım için hiçbir ayar değişiklik yapmıyorum. Zaten kayıtlı kalıyor. Tamam basıyorum ve sildi. Tabi şuralarda ufak tefek hatalar olacak. O da yama aracımız var. Yama aracımızı alırsınız. Kanalda videosu var. Yama aracının ne olduğunu dair. Hemen ne yaptım? Sol tıkladım. Bölgemi seçtim. Pardon, bölgemi seçtim. Sol tıklayarak tuttum. Sürüklüyorum. Hemen şuraya bıraktım. Sürükledikten sonra hop sildim. Bu kadar. Yani yine gördüğünüz gibi hatalar mevcut. Ama tabii ne olacak? Siz buraya yazı eklediğiniz zaman buradaki hatalar giderilmiş olacak. Yani böyle mesela ekleyeyim hemen şöyle. Aralarını açalım. Şöyle kontürü montürü ekleyeyim. Misal böyle yazıyı koyduğunuz zaman daha fazla yazı olacak tabii diyelim. Böyle ekledin. Arkadaki şey kayboldu gitti. Yani ben buna karşıyım aslında. Ben olsam burayı biraz detaycı bir kişi olduğum için buralara falan hep uğraşırdım yani. Kolu dahi, şuradaki kol mesela şurada bir çizgi olması lazım. Onu dahi çizerdim. Daha temiz olması açısından. Ama bu yöntem Yine siliyor yani. Ben abartıyorum biraz. Siz gerek yok. Bu şekil seç. Ondan sonra ayarla. Yani sihirbazlık değneğiyle seç. Buradan gel genişlet. Ardından Shift F5 yap ve alanı temizle. Bu renkli de olsa, dediğim gibi renksiz de olsa işe yarıyor. Webtoon'da, mangada da işe yarıyor. Tabi ufak tefek hatalar oluyor ama hepsinde yine de işe yarıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.